Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu video biraz daha özel bir video çünkü yarın L G S var ve beni izleyen takipçilerimden çok büyük bir kısmının da sekizinci sınıfta olduğunu ve bu sınava girerek gideceği liseyi belirleyeceğini biliyorum. Ve bu yüzden de sizin için ne kadar heyecanlı, ne kadar özel bir gün olduğunu da biliyorum. Bu yüzden son kez sınava girmeden önce sizinle bir konuşmak istedim. Merak etmeyin, videoyu çok uzun tutmayacağım çünkü bugün dinlenmeniz gerekiyor L G S'ye girmeden önce. Kafanızı ütülemeyeceğim. iki üç şey söyleyip hemen sonrasında vedalaşacağız. Bütün yıl boyunca çok çalıştınız. Böyle mi düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ne olursa olsun elinizden geleni yaptınız. Ee, bir sürü test çözdünüz, bir sürü konular çalıştınız, denemelere girdiniz. Belki denemeden çıkıp başka bir denemeye girdiniz. Bu kadar yoğundunuz. Ne oldu bilmiyorum ama gerçekten siz elinizden geleni yaptınız. Çok güzel bir şekilde çalıştınız ve bu yüzden de şimdi karşılığını alma vakti. Yarın L G S olduğunda gerçekten ama gerçekten herkes çalıştığının karşılığını alıyor. Ee, ama bunun için tabii ki yine dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Öncelikle e, sınav süresi boyunca stres gerçekten sizin çok büyük bir düşmanınız. Bu yüzden ne olursa olsun kendinize şunu hatırlatın. Evet, ben bu sınava çalıştım, elimden geleni yaptım. Konuları biliyorum. Her konudan farklı farklı testler çözdüm. Bu soruları yapmamam için bir sebep yok. Bu şekilde girerseniz aslında kendinize olan güveniniz artacağı için sınav stresiniz de büyük ihtimalle azalacaktır. Tabii ki daha stresli, daha stresinizi kontrol altına alamayan insanlar olabilirsiniz. Ama gerçekten inanın ki sınav esnasında o kadar da öyle olmuyor. Merak etmeyin, hani girdiğiniz bir denemede stres belki sizin şeyinizi etkiliyordu, sonucunuzu etkiliyordu. Ama L G S'de gerçekten o sınavın önemini anladığınız için çok sınava odaklanmış oluyorsunuz ve sorulardan başka bir şey düşünemiyorsunuz. Bu yüzden hani herhangi bir şüpheniz varsa işte ya sınav anında dikkatim dağılırsa, ya dışarıdan bir ses gelirse, ya odaklanamazsam, ya çok stres yaparsam diye. Gerçekten sınav anı o kadar farklı bir an ki girdiğiniz hiçbir denemeye benzemeyecek ve bu yüzden de büyük ihtimalle denemelerde yaptığınızdan daha iyi bir sonuç alacaksınız. Sakın merak etmeyin, L G S boyunca gerçekten aklınız, fikriniz, tek odağınız L G S'deki sorular oluyor. Başka bir şey düşünemiyorsunuz bile ve bu yüzden de dışarıdan gelen sesler, işte dikkat dağıtıcı şeyler sizi çok da etkilemiyor. Bunun dışında L G S'nin aslında her şey olmadığında farkında olmak lazım. Çünkü eğer bütün hayatınızı L G S'ye bağlarsanız bu da biraz stres yaratabilir tabii ki. Ee, şöyle, tabii ki çok önemli bir sınav, gelip buraya işte e, çok da üzerinde düşünmeyin vesaire demeyeceğim. Çünkü aynısını ben de yapmadım ve yapılmaması da gerekiyor. E, evet, bu çok önemli bir sınav, gideceğiniz liseyi belirliyor ama işte adı üzerinde gideceğiniz liseyi belirliyor, hayatınızı belirlemiyor. Tabii ki istediğiniz liseye gitmek sizin için çok önemli. Umarım hepiniz gönlünüzden geçen okul neyse oraya yerleşirsiniz. Ama eğer bir aksaklık olursa, işte istediğiniz puanı alamazsanız da gerçekten e, bu hayatın sonu değil. Belki gideceğiniz okulda size çok farklı, çok güzel kapılar açılacak ve belki de en hayırlısı olan budur sizin için. Bu yüzden tabii ki L G S'yi önemseyin. Sınav esnasında son, yani her yapabileceğiniz her şeyi yapın. Ama elinizde olmayan sebeplerden ötürü de L G S'de istediğiniz başarıyı elde edemezseniz o zaman da tabii ki e, karalara bağlamanın, hayata küsmenin hiçbir mantığı yok. E, sadece bir sınav, büyük ihtimalle yıllar sonra üniversiteyi bitirdiğinizde L G S'yi hatırlamıyor bile olacaksınız. Bu yüzden e, bence L G S'yi önemseyin ama hayatınızın merkezine koymayın derim. Ve sınava da aslında bunun rahatlığıyla girin. Onun dışında son bir şey söyleyip size veda edeceğim. Bugün kesinlikle ama kesinlikle ders çalışmıyorsunuz. Gerçekten aklınızı dinlendirecek, beyninizi yormayacak şeyler yapmalısınız. Mesela işte e, şu an benim videomu izliyorsunuz tabii ki ama bence çok fazla telefonda, çok fazla bilgisayarda takılmayın. İşte biraz kendinizi rahatlatacak bir şeyler izleyin isterseniz ama sonrasında çok da abartmayın. E, onun dışında ders asla ama asla çalışmıyorsunuz da gerçekten. Hani yarın sınavınız var, artık bir gün kendinize dinlenme süresi verin. L G S son günde kurtarılacak bir sınav değil. Onun dışında bugün sakın yeni bir e, lezzetler denemeyin. Gerçekten sizin midenize iyi gelen, e, sizi sınavda bozmayacak ne varsa öyle şeylerden ilerleyin. Ve yeni farklı bir şeyler denemeyin. Yani normal gününüz nasıl geçiyorsa öyle geçsin ki L G S için herhangi bir sıkıntı yaşamayın. Hem sağlık açısından hem mental açıdan. Ve tabii ki erkenden yatın çünkü yarın erken kalkacaksınız. Yarın sınavınız var. E, bu şekilde bugün dikkat etmeniz gereken şeyler. Ee, umarım gerçekten L G S'de herkes gönlünden geçen puan neyse, gönlünden geçen okul neyse e, oraya yerleşecek şekilde bir puan alır. Çünkü e, hepiniz çok çalıştığınızı biliyorum. Yani bu kanalı izliyor olmanız bile aslında L G S'yi önemsediğinizi gösteriyor. O yüzden hepiniz çok çalıştınız, çok emek gösterdiniz ve herkesin karşılığını alacağına eminim. Bu yüzden yarın sınavda sakin kalın, soruları tek tek çözün ve sonrasında çıkarak artık e, özgürlüğünüzün tadını çıkarın. Çünkü L G S yarın bitmiş olacak. Herkese çok ama çok güzel bir sınav diliyorum. Umarım herkes çok başarılı olur sınavda diyorum ve kolay gelsin. Görüşmek üzere.